Geçtiğimiz aylarda aşk yaşadıkları yönünde basına yansıyan haberleri yalanlayan oyuncu Tuba Büyüküstün ile şarkıcı Murat Boz uzun süre sonra aynı karede yer aldı. İkilinin samimi halleri dikkat çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dijital platformda yayınlanacak Another Self dizisinin başrol oyuncuları Tuba Büyüküstün ile Murat Boz, aşk yaşadığı iddiasıyla gündem olmuştu. Murat Boz, geçtiğimiz Ağustos ayında Alaçatı'da bir mekanda rol arkadaşlarıyla set yorgunluğunu attıkları sırada çekilen fotoğrafları paylaşmış ve bu pozlar günlerce konuşulmuştu. Dizinin yönetmeni Burcu Alptekin, çekimin son anlarında çekilen ve yorgunluktan gözlerinin kapandığı poza, uzun bir gecenin ardından aslında ve gerçekte olan, notunu yazmıştı. Güzel oyuncu, söz konusu haberler hakkında, adım herkesle anılıyor. Böyle bir durum söz konusu değil, arkadaşız, açıklamasını yapmıştı. Aşk iddialarını yalanlayan Tuba Büyüküstün ile Murat Boz, aylar sonra aynı karede görüntülendi. Ekiple akşam yemeğinde buluşan ikili, gecenin fotoğraflarını sosyal medya hesaplarında yayınladılar. Oyuncu Aslı Enver'le bir dargın bir barışık ilişkisi sona eren Murat Boz ile işletmeci Umut Evirgen'den Mayıs iki bin yirmide ayrılan Tuba Büyüküstün'ün samimi halleri dikkatlerden kaçmadı. Ünlü çiftin aşk yaşadıkları ancak bu ilişkilerini şimdilik gözlerden uzak yaşamayı tercih ettikleri iddia edildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.